Latif Bey, çıkıyorsunuz mu tostunuz?
Abla benim hemen çıkmam lazım. Babaanneme de ki Ülfet Hanımlar gelecekmiş.
Ülfet Hanımlar gelecekse siz nereye?
Sen beni görmedin duymadın. Hadi görüşürüz. Ne yapıyor bu ya?
Ya oğlum ben size demedim mi suratına çalışmayın diye? Aslan gibi delikanlıyı ne hale getirmişsiniz? Bütün yakışıklılığı gitmiş. Oğlum sen kaç yaşındasın? 20? 21? Manitan var mı?
Ya senin derdin ne be adam?
Benim bir derdim var. Ama dermanı Serhat abinde.
Ya sen laftan anlamıyor musun? Hamit'i o öldürmedi. Öyle olsaydı bırakır mıydı onu polis?
Senin tabii dönen dolapların hiçbirinden haberin yok. Sizin Cemil teslim olmuş. Katil benim diye. Sen de inanamıyorsun değil mi? Ne alaka diyorsun? Cemil kim? Hamit kim? Ama emir büyük yerden. Böyle olunca da her şey mümkün. Ya arada sen yanıp gideceksin. Ben en çok ona üzülüyorum ha. Allah'a yazık olacak ömrünün baharında. Bak,
Öldür lan. Öldür. Öldür be! Korkmuyorum senden, öldür!
korksan iyi olur. Hem de çok korksan iyi olur.
Sen şimdi bir süre ortalıkta görünme. Burası yatışınca sen ne canına dönersin.
Babaannem nerede Dön abla?
Serhat geliyor. Ben seni sonra ararım. Kalın sağlıcakla. Hayırdır oğlum?
Babaanne, Cemil karakola gitmiş, Hamit'i ben öldürdüm deyip teslim olmuş.
Bak gördün mü? Ben bu çocuğun bize ailesi bellediğini hissediyordum. Bak hiç yanılmamışım.
Sen istedin değil mi suç üstlenmesini?
Oğlum, benim torunum Işık'ı herkes severdi. O herkesin göz bebeğiydi. Demek ki çocuk hırslandı, gitti vurdu Hamit.
Şu söylediğine sen inanıyor musun gerçekten?
Ya katil ortaya çıktı mı çıktı. Onun önü arkası beni ilgilendirmez, seni de ilgilendirmesin ya.
Babaanne, suçsuz bir yere birini yakmanıza izin vermem ben.
Ya adam ben yaptım diyor, ne yapacaksın?
Peki Hamit'i ben öldürmediysem? Bu adam bizim aileden kimi koruyor?
Bana bak Serhat Demirkan. Gavurun atına binen gavurun kılıcını çalarmış. Senin kapındaki de öyle. Senin yerinde hapis yatıyor şimdi.
Behram Ağa, oğlunu ben öldürmedim dedim sana.
Kim peki? O diyor ben değil, o diyor ben değil. Kurşunu sıkan kim ulan benim oğluma? He? Benim evladımı benden alan kim? Bana bak, size 24 saat mühlet. Ya bana katili teslim edersiniz ya da siz bilirsiniz.
Serhat abi iyiyim ben.
Latif?
Hamid'i Serhat öldürmedi diyorum, hala anlamıyor bu herif.
Oğlum.
Görüyorsun ne kadar iyi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.